Bir de can demin geçerse bite de, de, de. Baksana görebileceğin en güzel manzara Bak şu bozlara yakışır tek ona Hasta oluruz böyle bir doktora Güzeller güzeli çıkmış meydana hele şş, şş. Baksana hiçbir ressam çizemedi gözlerini Biz alıştık mobese de pozla Patlar flaşlar kafamda sende bir yandan Trip değil roket asla böyle yaralanmazdım Oha bu nasıl bir endan Seni tanıyana kadar ben bu aşkı aramazdım sen benimsin Yazıldın anneme Yakışırdık iki deli harbiden Güneş olup doğar mısın mahalleme Güneş olup doğar mısın mahalleme Güneş oldu dedeme Biz yanalım vay vay Konuşurdum el alem Bize gelin ay ay Seninle varım canım Gerisine vay vay Sen iste yansın Bütün şehir vay vay Güneş oldu dedeme.